To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere.
Ama şöyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene Minecraft yine bir The Lab oynuyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölümde? 2 ya da 3, ben de bilmiyorum. 2 herhalde. Yine tek başımayım. Geldi Doktor Üzük. Tamam. Şimdi oo süper. Oo, bununla beni yenene helal olsun lan. Hoho. Şu domuz yarıştırmada beni yenene helal olsun. Evet. Oh yeah. Şimdi beyler. Bunda benim o neydi lan? Taktiğim var. Şöyle bakayım adamlar yapacak mı o taktiğini? Yok. Tamam. Beyler şimdi başlıyoruz. Benim rengim maviymiş beyler. Şu an şöyle üst tarafları boyayacağız. Benim taktiğim bu. Aynen şöyle. Boya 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 abi boya. Üçüncüyüz beyler. GMX Big Boss adlı kişi benim. Yalnız bu ibnenin çocukları üst tarafa sıkıyor. Şöyle. İkinci olmak da güzel. Şöyle koşakla sarsılmayı kapattım ya. En iyisi valla. O şöyle heh. O bir de gel. Oha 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 oha. Bacım sen ne diyorsun? Allah Allah. Kardeşim sen benim yerimi almışsın bildiğin. Kardeş ayıp ediyorsun ha. İkinciyim ben ha. Oğlum adam mısın sen? Şu taktiğimizi yapacağız. Abi şu üstleri boyamam lazım. İkimizin rengi de mavi lan. Şöyle birinciyim. Birinciyim lan. Hadi. Oyun bizde. Şöyle yerleri de boyayalım ara sıra. Ve GG. Birinciyim. Oh, yes. İşte bu dostum. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. GG. Beyler bunda beni yenene var ya helal olsun. Benim öyle bir taktiğim var ki bunda. Bakın hep böyle tuşlara basarak değiştiriyorum. Böyle uğraşmıyorum mouse'un şeyiyle. Bak hatta şöyle yürüyerek yapacağım böyle. Sıralamaya bile bakmayacağım. Hop.
Vallahi ben şu an sadece envanterime bakıyorum. Sıralamaya veya domuzlara bakmıyorum. Sadece zümrüte basacağız arkadaşlar. Zümrüt ne değil ya? Zümrüte basacağız. Elmaya basarsak domuzumuz en başa gidiyor. Kesin birinciyim. Farkı da gömmüşümdür. Şunu yakın olanları tabii ki mouse'la yapacağız. Şu an birinci miyim? Evet. Baktım. Benim domuzum fark açmış lan. Oo, başkaları yetişiyor bana. Şöyle 9 1 1. Hadi GG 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 GG. İşte bu dostum. Lanet olsun adamım, lanet olsun. İşte bu dostum. Hadi. Ne oldu? Yendim oğlum, adam olacağız. <laughs> Büyük ihtimalle birinci olacağım beyler. Yani kazanacağım. Oo, bu da en sevdiğim oyunlardan biri. Vay, tam TNT'lerin mekanına gelmişim. Gerçekten çok güzel. 3, 2, 1. Şunu vur. Hayvan benim TNT'mi patlatıyor ya. Şöyle koşalım. Şunu patlat. Oo. Ya ben attım. TNT var mı ya? İkinciyim. Ya. Ben TNT patlatmayın. Şu an var ya, sadece yukarıya bakıyorum. Üçüncüyüm, lanet olsun ya. Ben bu oyunu üçüncü bitireceğim herhalde. Adamlar benden sonra zaten TNT'leri patlattı. Aa, ikinciyim. Hadi biraz daha zorla. Oha, elma var lan envanterimde. Şöyle. Hızlı bir şekilde. Belki birincide otururum bu şekilde. Şu an ikinciyim sanırsam. Aynen ikinciyim. GG. Birinciyim oğlum. Oh yes. Evet beyler, şimdi dans edeceğiz. Oh yeah. Oh, popomu ezikler. Neyse beyler, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son partla devam ediyoruz. Belki son part değil. Yani belki bir part daha yaparız. Arkamı döneceğim hayvan ola hayvana.
Popomiye ezik. Evet. Bakalım hangi map. Map diyorum ya, oyun. Ya en sevmediğim. Onu severim. Voltras. <laughs> Ya dans etmeyeceğim, bana ne ya. Dodgeball'u hiç sevmiyorum abi ya. Ya dans etmeden olmaz. Oh yeah. Bulantı veriyor. Dodgeball'u hiç sevmiyorum gerçekten. En sevmediğim şey Dodgeball'u ya. Abi adamlar nasıl birinci oluyor ona bile şaşırıyorum. 3, 2, 1. Evet. Adam bilmiyor herhalde oyunu. Teke tek vs var mısın genç? AFK mı diyorsunuz? Ne oluyor? Şöyle. Evet, herkes AFK'dan yararlanıyor ya. Jolie adlı biri. Birinciyi bulmam lazım. Onu sıkayım biraz. Vay hayvan. Siz adam değilsiniz lan. Ben arkalıyor bir de. Gel arkaya arka. Ya. Bir bitin. Hadi ya, bir sıralamaya girmek istiyorum abi. Sadece sıralamaya girmek istiyorum. MR Batman. Batman neredesin? Oha, MR Batman birinci. Şu. Aha bu. Oğlum. Gel lan. Ben giremeyeceksem sıralamaya sen de giremeyeceksin diyecektim. İkinci yaptım adamı. Beyler Dodgeball'u hiç sevmiyorum. Birinci de olamam zaten. Yani imkansız ya benim için. Dodgeball'da birinci olmam. Aa abi. Bot Wars. Bunu gerçekten çok seviyorum ya. Botla yayla adamları öldüreceğiz. Hem bot hem yay. Çok seksi bir şey. Hadi bakalım gençler, başlıyoruz. Hop şöyle yayımızı çekelim. Şöyle vurdum. Evet. Oo vurdu. Vurmayın lan. Abi nasıl vuruyor?
Vurdum. Ananın. Yakından vurma bugün. Ne var ya? Heh, vurdum. AFK. Bir daha vurdum AFK'yı. Oğlum sen ne var, çok pis çakışacağız biz ya. Şu adam ya tam şerefsiz lan. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Bir öldürmeyin. Şuraya at. Oo, oradan oraya vurdum. Helal olsun lan bana. Aha. Lan orada lan şey var. Oha, boklu suda bizi yüzdürüyorlar. Ha aman ha. Lan boklu suda yüzüyoruz Allah'ım. Aa. Mobları öldürüyoruz abi bunda ya. Neyse oğlum, ben birinci elde oyunumu kazandım. Adam olacaksınız yani. Şu creeper'ları falan. İkinciyim abi. Evet, şunları vur. Evet. Oklar çakışıyor lan. Evet, hadi. Tek istediğim sıralamaya girmek. Amına. Hadi pro. Hadi. İkinciyim. Oo, Onur abi ikinci. Sıralamaya bakmıyorum. Hayır, onu ben vuracaktım. GG. Aa, ikinci. Oo. Neyse beyler, gördüğünüz gibi ikinci oldum. Neyse, birinci oyun gel güzel, çok hoştu, kazandım. Şu şerefsiz tam şerefsiz. Neyse beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.